Merhabalar. Otomatik kumanda problemleri ile ilgili örnek problemler çözdüğümüz ders serimize on yedinci örnekle devam ediyoruz. on yedinci örnekle ilgili soru metni şu şekilde okuyalım. üç adet bir fazlı asenkron motor aşağıdaki şartları sağlayacak şekilde çalıştırılacaktır. Start butonuna basıldığı anda birinci motor hemen devreye girecektir. Birinci motor on beş saniye çalıştıktan sonra duracak. Birinci motor durduğu anda ikinci ve üçüncü motorlar çalışmaya başlayacaktır. İkinci ve üçüncü motor birlikte yirmi saniye çalıştıktan sonra ikinci motor duracak ve birinci motor tekrar çalışmaya başlayacaktır. Birinci ve üçüncü motor birlikte otuz saniye çalıştıktan sonra sistem tümüyle duracaktır. Herhangi bir zamanda stop butonuna basıldığında tüm motorlar durmalıdır. Üçüncü motorun dönüş yönü birinci ve ikinci motorun dönüş yönünün tersinedir. Yani birinci ve ikinci motorun dönüş yönleri saat yönündeyken üçüncü motorun dönüş yönü saat yönünün tersinedir. Yukarıdaki şartları tümüyle sağlayan sistemin kumanda ve güç devresini çiziniz. E K T S'de simülasyonunu yapınız. Evet, bu örneğimiz aslında on dört numaralı örneğimizle aynı örnek. Fakat on dört numaralı örnekte bir fazlı asenkron motorların yardımcı sargılarını zaman rölesiyle devreden çıkarmıştık. Bu örnek e, soru çözümümüzde ise merkez kaç anahtarıyla asenkron motorların içerisinde bulunan mekanik bir anahtar. Bu anahtarla yardımcı sargıların nasıl devreden çıkarıldığını simülasyon üzerinde göreceğiz. Evet, şimdi çizimimize geçelim. Çizimimiz şu şekilde. Evet. Öncelikle asenkron motorlar hakkında daha önce anlatmıştık ama tekrar edelim. Asenkron motorların, bir fazlı asenkron motorların içerisinde ana sargı ve yardımcı sargı olmak üzere iki adet sargı bulunuyor. Türkiye'de bir faz, faz, faz nötr arası gerilim iki yüz yirmi volt olduğu için dolayısıyla şebeke geriliminde iki yüz yirmi volt gerilimle çalışıyor asenkron motorlar. İçerisinde bulunan sargılardan birisinin adı ana sargı, diğerinin adı yardımcı sargı. Yardımcı sargının görevi asenkron motorun kalkınmasına yardımcı olmak. Asenkron motor kalkındıktan sonra, yani normal devrine ulaştıktan sonra yardımcı sargı devreden çıkıyor. Yardımcı sargıyı devreden çıkarmanın çeşitli yöntemleri var.
Birinci yöntem burada da göreceğimiz olan merkez kaç anahtarıyla yardımcı sargıyı devreden çıkarmak. Bu merkez kaç anahtarı motorun mili nominal normal devrine, normal devrinin yüzde yetmiş beşine ulaştıktan sonra devre dışı kalıyor. Daha doğrusu yardımcı sargının devresini açarak yardımcı sargının akımını kesiyor. Dolayısıyla yardımcı sargıyı devreden çıkarıyor. Şekle dikkat edersek yardımcı sargıya seri bir tane kondansatör, bir adet de merkez kaç anahtarı bağlı. Bu üçü, bu üç eleman ana sargıya paralel bir şekilde bağlanıyor. Şimdi soruyu inceleyelim. Soruda start butonuna basıldığı anda birinci motor hemen devreye girecektir. Birinci motorumuz, ikinci motorumuz ve üçüncü motorumuz. Birinci motoru devreye alan M bir kontaktörü burada. İkinci motoru devreye alan M iki kontaktörü. Üçüncü motoru devreye alan da M üç kontaktörü. Kumanda devremizde bir adet stop butonumuz, bir adet start butonumuz, bir adet yardımcı rölemiz, M bir, M iki ve M üçü çalıştıran, daha doğrusu enerjisini sağlayan, kumanda eden üç adet kontaktörümüz ve üç adet de zaman rölemiz bulunmakta. Çünkü motorlar zamana göre çalışıyorlar. Dolayısıyla bu zamanları tutan ve devreye alıp çıkaran çeşitli elemanları zaman rölelerimiz var. Şimdi sırasıyla devrenin çalışma şartlarını inceleyerek nasıl sağladığımızı konuşalım. Start butonuna basıldığı anda birinci motor hemen devreye girecektir. Start butonuna bastığımız zaman şuradan faz start butonu üzerinden kapalı kontak üzerinden Y bir kontaktörünü ne yaptı? A bir ucuna geldi. A iki ucu da nötrde olduğu için Y bir kontaktörü enerjilendi. Şu Y bir kontaktörü şu kontağını kapatarak kendisini mühürledi. Biz starttan elimizi çeksek bile artık şu akım şu yol üzerinden, bakın mouse'un okuyla işaret ettiğim yol üzerinden Y biri enerjili tutuyor. Y bir aynı zamanda güç devresindeki şu kontağı da kapatarak motorların ana hattına faz gerilimini vermiş oldu. Tabi Y bir ile birlikte Z R birin kapalı kontağı üzerinden M bir de devreye girdi. M bir de şu açık kontağını kapatarak ana sargıyı ve yardımcı sargıyı, daha doğrusu birinci motoru devreye aldı. Yani biz start butonuna bastığımız anda birinci motorun hemen devreye girmesini bekliyoruz.
Birinci motor on beş saniye çalıştıktan sonra duracak. on beş saniye sonra motorun durmasını istiyoruz. Bir zaman var. O zaman zaman rölesi kullanmamız lazım. Hemen bakın şu hat üzerinden M bir ile beraber start butonuna bastığımız anda Z R biri de devreye aldık. Z R bir on beş saniye sayacak. on beş saniye sonra M bire seri bağlı olan kapalı kontağını açarak M biri devre dışı bırakacak. M biri devre dışı bırakması demek ne demek? Birinci motorun durması demektir. Çünkü şuradaki kapanan kontağını da açacak. Dolayısıyla birinci motor on beş saniye sonra duracak. Birinci motor durduğu anda ikinci ve üçüncü motorlar çalışmaya başlayacaktır. Başka bir şart daha var. Evet, Z R bir birinci motoru durduracak ama aynı zamanda ikinci ve üçüncü motoru da devreye alacak. Bakın şurada on beş saniye sonra kapanan bir kontağı var. Normalde açık, zamanla kapanan. Şu kapalıyı açarken buradaki açığı kapatıyor. Dolayısıyla şurada da kapalı kontak var Z R ikinin. M iki ve M üç ne yapıyor? Enerjileniyor. Bunlar enerjilendiği zaman şuradaki açık kontağını kapattı M iki. Şuradaki açık kontağını kapattı M üç. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü motorlar ne oldu? Devreye girmiş oldu. Tabi burada e, şu ilerideki şartlarda söyleyecek birinci ve ikinci motorun dönüş yönü ile üçüncü motorun dönüş yönü birbirinin tersine. Peki bir fazlı asenkron motorlarda dönüş yönünü nasıl değiştiriyoruz? Bir fazlı asenkron motorlarda ya ana sargıdan geçen akımın ya da yardımcı sargıdan geçen akımın yönü değiştirilerek asenkron motorun dönüş yönü değiştirilir ki biz ana sargıdan geçen akımın yön, yönünü değiştirmişiz bu devrede. Nasıl yaptık bunu? Şu şekilde. Bakın e, sol tarafta faz, sağ tarafta nötr var. Alternatif akımda akım ve gerilim sürekli yön değiştirir ama biz ana sargıya bakın başlangıç anında ana sargının soldaki bağlantı ucuna fazı uyguladık. Sağdakine nötr uyguladık. Birinci motorda böyle. İkinci motorda yine faz sol tarafta, nötr sağ tarafta. Üçüncü motorda ise bakın fazı ana sargının sağdaki ucuna, nötrü ise soldaki ucuna alıyoruz. Dolayısıyla yukarıda akım soldan sağa doğru geçerken ana sargı üzerinden üçüncü motorda sağdan sola doğru geçiyor. Dolayısıyla bu da dönüş yönünü motorun değiştiriyor. Asenkron motor, bir fazlı asenkron motorlarda dönüş yönünün değiştirilmesi bu şekilde. Evet, kumanda devremize dönelim. on beş saniye sonra M bir motoru devre dışı kaldı. M iki ve M üç enerjilendi. Peki M iki ve M üç sürekli enerjili kalacak mı? Hayır. İkinci ve üçüncü motor birlikte yirmi saniye çalıştıktan sonra ikinci motor duracak ve birinci motor tekrar çalışmaya başlayacaktır. Evet, burada yine bir zaman kavramı var. yirmi saniye sonra yirmi saniye sonra e, ne olacak?
İkinci motor duracak. Birinci motoru devreye alacağız, devreye alacağız. Yani yeni bir zaman rölesi. M iki ve M üç devreye girdiği anda Z R iki zaman rölesini devreye alıyoruz. yirmi saniye sonra Z R iki, Z R birin kapalı kontağına paralel bağladığımız Z R iki açık kontağını kapatarak M biri devreye alacak. M ikiyi devreden şuradaki kapalı kontağını açarak çıkaracak. Evet, bunu da sağladık. Daha sonra birinci ve üçüncü motor birlikte otuz saniye çalıştıktan sonra sistem tümüyle duracaktır. Evet, birinci ve üçüncü motor çalışmaya başladı. Fakat otuz saniye çalışacaklar. Bunun için yeniden bir zaman rölesine ihtiyacımız var. Z R üç otuz saniye sayıyor. otuz saniye sonra bakın şuradaki ana koldaki hemen starttan sonra bağladığımız ve bütün kumanda devresinin e, akımının geçtiği ana kol üzerindeki kapalı kontağını açarak tüm devrenin enerjisini kesecek ve sistemi sıfırlamış olacak. Dönüş yönünü söylemiştik zaten. Nasıl ayarladığımızı da söyledik. Yukarıdaki şartları sağlayan, evet yukarıdaki şartları gördüğümüz kadarıyla bu devremiz hem kumanda devresi hem de güç devresi olarak sağlıyor. Bir de simülasyonunu görelim. Gerçekten öyle mi? Evet, çalıştır butonuna bastım. Sistem şu an hazır. Start butonuna bastım. Y bir devreye girdi. Açık kontağını kapattı. Şuradan sistemi mühürledi. M bir ve Z R bir devreye girdi. M bir açık kontağını kapatarak birinci motoru enerjilendirdi. Z R bir on beş saniyeyi sayıyor. on beş saniye sonra şuradaki kontağını kapattı. Şuradakini açtı. M iki ve M üç devreye girdi. M iki ve M üç yirmi saniye çalışacak birlikte. Dönüş yönlerine dikkat edersek M iki sağa doğru, M üç sola doğru dönüyor. Evet, yirmi saniye sonra ne olacak? Evet, birinci motoru tekrar devreye almamız gerekiyor. Evet, ikinci motor durdu. Birinci motoru tekrar devreye aldık. Aynı zamanda Z R üç zaman rölesi devreye girdi. Z R iki ile beraber. Bu da otuz saniyeyi sayıyor. otuz saniye sonra iki motoru durdurarak sistemi tamamen resetlemesi gerekiyor. Nasıl sağlayacak bunu? Şurada e, ana kola koymuş olduğumuz Z R üçün kapalı kontağıyla sağlayacak. Evet, sistem tamamen durdu. Bir de merkez kaç anahtarlarıyla yardımcı sargıların nasıl devre dışı bırakıldığına bakalım. Evet, start butonuna bastım. M bir enerjilendi. Bakın merkez kaç anahtarı yaklaşık iki saniye sonra e, açarak yardımcı sargıyı devre dışı bırakıyor. Tekrar deneyelim. Tabi bir de şey var. E, sistemde herhangi bir anda stop butonuna bastığımız anda sistem tamamıyla duruyor. Bu şartta sağlanmış olduğunu gördük. Start butonuna basıyorum. Şuna dikkat edelim. Tekrar stopladık. Start'a bastım. Bakın merkez kaç anahtarı Motor yüzde yetmiş beş devrine ulaştıktan sonra açılarak yardımcı sargıyı ne yapıyor burada? Devre dışı bırakıyor. on dört numaralı örnekte yardımcı sargıları zaman rölesiyle devreden çıkarmıştık. Dolayısıyla eleman olarak daha kalabalık bir kumanda devresiydi. Bu da istediğimiz bir durum değil. üç tane fazladan zaman rölesi kullanmıştık. Bu devre daha sade. Çünkü merkez kaç anahtarı kullandık bunda. Bu devrenin çalışması da bu şekilde. Evet. Dersimizi burada bitiriyorum. Hoşça kalın.